Kuşlar kendini ne biçim Kabe'ye şey yapıyorlar ya. As vuruyorlar yani. Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçekten imana gelmemek mümkün değil yani. Allah'ım kurban oldum Allah'ım. Bunların ayakları bir değişik yani. Ne biçim insan yakında gördüm ne biçim oluyor ya. Gerçekten kurban oldum Allah'ım. Bu mucize yani. Gerçekten mucizeler bunlar işte. İşte bunlar mucize. Gerçekten mucize. Gerçekten mucize bunlar. Bak tuhaf ediyorlar işte. Tuhaf ediyorlar. Gerçekten mucize bunlar. Mucize, gerçekten mucize. Arkadaşlar gerçekten paylaşın, herkes görsün, dünya görsün. Mucize bunlar, bunlar mucize. Aşağı indiler. Ben en üst katta olduğum için aha geldiler yine. Kurban, abo ne biçim kendilerini vuruyorlar aşağıya. Bir kuş kadar imanımız kuvvetli değil gerçekten yani. Bir kuş kadar. Ya. Ne biçim kendilerini vuruyorlar ya. Allah'ın hikmeti bunlar. Daha imana gelmiyorlar yani. Şu an aşağıdalar. Aşağıda tuhaf ediyorlar şu an. Gerçekten yani. Kurban olduğum Allah'ım. Evet oradalar. Evet. Ta en alta indiler yani. Evet oradalar, ta oradalar. Hay maşallah, kurban olduğum Allah'ım ya. Allah'ın hikmeti bunlar ya. Allah'ım yarabbim. Ya çıplak gözle bir görsen bunlar ebebi kuşlar yani. Gerçekten. Ha. Evet. Ebebi kuşlar ya. Evet evet. Ha. Kabe'de ayrılmıyorlar ya. Kabe'de ayrılmıyorlar ya. Biz onlar kadar değiliz ya. Gerçekten onlar kadar değiliz ya.
Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar polisler geliyor. Gördüler herhalde benim çekim yaptığımı. Göstermiyorlar işte. Gerçekten göstermiyorlar. Gerçekten yani onlar bile yani imana gelmiyor. İnsanımız daha, insanlar daha imana gelmiyor. Ay maşallah, kurban oldum Allah'ım ya. Gerçekten kurban oldum. Allah'ım ya. Ama yarın daha çok gelir. Ben öyle tahmin ediyorum. Bugün bu kadar geldi. Yarın binlerce gelecek belki. On binlerce gelecek belki. Çünkü tuhafa kapandı Kabe. Ümreye kapandı Kabe. Evet. Evet evet abi. Ayaklarını görün işte. Ayaklarını görün işte. Evet. Aşağı iniyorlar. Evet, bak ne biçim kendine vuruyorlar. Aa. Hayvan. Aşağı vurdular kendilerini yine. Biz insanlar gerçekten bunlar bir kuş kadar değiliz yani. Bunlar gerçekten ebebil kuşları. Çünkü ben çıplak gözle görüyorum çünkü. Bak halen çıkmıyorlar Kabe'ye. Benim tahminimce yarın daha çok artacak. Ben öyle tahmin ediyorum. Bugün geldiler bunlar. Bunlar bugün geldiler. Evet. Evet arkadaşlar, ben şöyle yavaş yavaş gideceğim. Polisler bunları bile çektirmiyorlar. İbret almıyorlar yani. Gerçekten ibret almıyorlar. Yani gerçekten bir kuş kadar da kendimizi vurup Kabe'ye vuramıyoruz ha. Gerçekten yani. Kurban oldum Allah. Arkadaş bu da bizim arkadaşlar, ben de bunu ha, gel buradan ha. Bu da bizim sayfaya has gerçekten e, Mekke Medine Ümre sayfasına Gökhan hocamızın emeğinden dolayı gerçekten Allah razı olsun. Yani gerçekten aa, işte geliyorlar. Evet. Gerçekten e, Gökhan hocamızın evet orada. Evet ağaçlıcıklar işte. Evet aşağı iniyorlar. Aşağı iniyorlar. Evet şimdi aa, bak ne biçim kendine vuruyorlar ya. Ana.
Yarın ben tahminimce yüzlerce, binlerce gelecek. Ben öyle biliyorum. Binlerce gelecek yarın. İyi biliyorum. İyi biliyorum. Allah'ın izniyle. İnsanların yapamadığını ebebi kuşlar işte Allah'ın Yüce Rabbimin kuşları geldi işte. Evet arkadaşlar şöyle görün bakın. Bakın.